Soru kökünü okuyarak başlayacağım arkadaşlar. Kare levhanın etrafına sarılma işlemi de telin sarılmaya başladığı noktada bittiğine göre bu tel kare levhanın etrafına en az kaç tam tur olarak sarılmıştır? Yani hikaye şu şekilde arkadaşlar. Elimizde bir tel var. Bu tel dairenin çevresine, dikdörtgenin çevresine ve karenin çevresine tam tur attırılarak sarılmıştır. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Dairenin çevresini bulalım. Dairenin çevresi nedir? Çevre eşittir 2 pi r. Buradan arkadaşlar 2 çarpı pi'miz 3, r'miz de 4. Yani 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 santimetre. Dikdörtgene bakacak olursak arkadaşlar çevresini bulalım. Çevremiz nedir? 12, 6 ve 2 ile çarpımıdır. Yani kısa ve uzun kenarın toplamının 2 katı. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 18, 36 santimetre. Karenin çevresine baktığımızda arkadaşlar karenin çevresi bir kenarının 4 katıdır. Çevre eşittir 16 olarak bulunacak. 16, 24 ve 36'nın 16, 24 ve 36'nın ekokunu bulalım. 2'ye böl 8, 12, 18. 2'ye böl 4, 6, 9. 2'ye böl 2, 3, 9. 2'ye böl 1, 3, 9. 3'e böl 1, 3, 3'e böl 1. Buradan arkadaşlar hepsini çarptığımızda kaç bulacağız? 144 santimetre olarak bulacağız. Yani en azı sorduğu için en küçük katını alacağız. Demek ki telimiz kaç santimetre uzunluğunda? 144 santimetre uzunluğunda. Bize sorulan nedir arkadaşlar? Bu tel karenin etrafına kaç defa sarılmıştır? O zaman sarılma sayısını bulalım arkadaşlar. Sarılma sayısı eşittir diyoruz. 144 bölü 16. Buradan kaç bulacağız arkadaşlar? 144'ü 16'ya bölersek eğer 9 olarak bulacağız. Yani 9 defa tam tur olarak sarılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.